Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Selin Süer Ünlü. Suriye'deki iç savaş sürerken Esad hükümetinin kimyasal silah kullanıp kullanmadığı sorusu da gündemden düşmüyor. Birleşmiş Milletler Halep yakınlarında bir süre önce çok sayıda ölüme yol açan bir roket saldırısında kimyasal silah kullanıldı mı sorusunun yanıtını araştırmak üzere Suriye'ye heyet gönderiyor. Ancak heyetin savaşın ortasında şüpheli kimyasal örnekleri incelerken ciddi sorunlarla karşılaşması da kaçınılmaz olacak. Amerika'nın Sesi muhabiri Michael Lippin'in haberi.
Suriye hükümetinin isyancıların kimyasal silah kullandığını öne sürdüğü Han el Asal kasabasındaki saldırıdan sağ kurtulanlar oldu. Halep'te bir hastaneye götürülen bu kişilerin çoğunda nefes alma güçlükleri görüldü ancak vücutlarında yara izine rastlanmadı. Suriye hükümeti kasabaya isabet eden bir roketin çevreye zehirli gaz yayarak yirmi kişiyi öldürdüğünü bildirdi. Suriyeli isyancılarsa roketi hükümet kuvvetlerinin attığını öne sürdü. Suriye'nin talebi üzerine Birleşmiş Milletler iki yıldır süren çatışmalarda ilk kez kimyasal silah kullanılıp kullanılmadığını araştırmak üzere heyet gönderme kararı aldı. Ancak örgüt yetkilileri soruşturmanın amacının herhangi bir tarafı suçlamak olmadığını söylüyor. Heyetin başkanı İsveçli bilim adamı Ake Sellström, iç savaş sırasında ne olduğunu ortaya çıkarmanın zor olacağı görüşünde.
Mümkün olduğu kadar çok sayıda kişiyle görüşerek neyin söylenti, neyin doğru olduğunu ortaya çıkarmaya, gerçek tabloyu anlamaya çalışacağız.
Diplomatlara göre Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon, heyetin önümüzdeki günlerde çalışmaya başlamasını, saldırının yapıldığı bölgeye hiçbir kısıtlama olmadan girmesini istiyor. Ancak ekibin kuruluş şekli ve görevinin ne olacağına Suriye'nin onay vermesi gerekiyor. Merkezi Hollanda'daki Kimyasal Silahları Yasaklama Örgütü, kimya ve tıp alanında uzman sekiz ya da on kişiden oluşacak bir ekip belirleyecek. Monterey Uluslararası Araştırmalar Enstitüsü'nde görevli uzman Amy Smithson, soruşturmacılara şüpheli kimyasal örnekleri nasıl toplayacakları ve laboratuvarlara gönderecekleri konusunda katı kurallar getirileceğini söylüyor.
What's going to be important here for international credibility is that any samples taken be taken with a chain of custody that proves this is where this sample was taken and that it stayed in a legal chain of custody to the point of analysis so that those results.
Uluslararası saygınlık açısından önemli olan örneklerin denetim altında toplanması ve tahlile yine yasal bir denetim mekanizması içinde götürülmesi ve sonuçların bu şekilde uluslararası bir mahkeme ya da kuruluşa sunulmasıdır.
Smithson, soruşturmacıların Han el Asal kasabasında hardal ya da sinir gazı gibi öldürücü kimyasallar yerine piyasada satılan kimyasal madde kalıntıları bulacaklarını tahmin ediyor. Suriye iki bin iki yılında Rus yapısı zehirli gaz stoklarını kendi kararıyla imha etmişti.
The Chemical Warfare Convention defines chemical weapons as those classic warfare agents and their delivery systems in any toxic chemical used for military purposes.
Kimyasal Silahlar Sözleşmesi, kimyasal silahları klasik savaşta belirli araçlar ve askeri amaçlarla kullanılan her türlü toksik madde olarak tanımlıyor. Bu bakımdan soruşturmacıların piyasada satılan kimyasal madde ya da sinir gazı olan V X bulmaları fark etmez.
So it doesn't matter if it's aryl methyl bad stuff or, or V X, which is a nerve agent. You can't Cross that line.
Suriyeli isyancı gruplar Beşar Esad'ı devirmek için verdikleri savaşta kimyasal silah kullandıkları iddiasını reddediyor. Suriye hükümeti kimyasal silahlara sahip olduğunu hiçbir zaman resmen doğrulamadı. Ancak yetkililer kimyasal silahlarla ilgili açıklamalarında bunları Suriye halkına değil, yabancı saldırganlara karşı kullanacaklarını belirtti. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington. Amerika'nın Sesi, Washington'dan güvenilir haber, yetmiş yıllık deneyim.
Türkiye ile Amerika uzun yıllardır devam eden askeri ve siyasi alandaki yakın işbirliğini son dönemde ekonomik boyutta da aynı seviyeye ulaştırmak istiyor. Resmi düzeyde ve özel sektörde ikili ticareti artıracak yönde adımlar atılırken Türk tarafında ikili ilişkilerin en iyi bir serbest ticaret anlaşması ile perçinleneceği görüşü giderek ağırlık kazanıyor. Amerika ile Türkiye arasında bu tür bir anlaşma imzalanabilir mi? Bu tür bir anlaşma Amerika'da hangi çevrelerden destek alır, hangi çevrelerin muhalefetiyle karşılaşır? Amerika Temsilciler Meclisi Demokrat üyesi ve Amerikan Kongresi'ndeki Türk-Amerikan Dostluk Grubu üyelerinden Steve Cohen bu konuda umutlu olduğunu söylüyor. Kongre üyesi Cohen, Türk-Amerikan ilişkilerinin hem siyasi hem ekonomik boyutlarını Melek Çağlar'a değerlendirdi.
Kongrede Tennessee eyaletini temsil eden Demokrat Steve Cohen, Türkiye'nin serbest ticaret anlaşması için iyi bir aday olacağı görüşünde.
Leading role and has, and Turkey wants to. We understand Turkey.
Ancak Cohen yine de bunun uzun bir süreç olacağını söylüyor.
You know, free trade agreements are always difficult to implement because there's concerns about labor reaction to free trade agreements, and labor in the United States is generally against such agreements.
Bilindiği gibi serbest ticaret anlaşmalarını hayata geçirmek her zaman zordur. Amerikan sendikaları bu tür anlaşmalara itiraz eder.
Uh, there are always concerns about environmental conditions and labor conditions in the country in which the, uh, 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 agreements are, are sought.
Ayrıca anlaşma imzalanan ülkedeki iş gücünün içinde bulunduğu koşullar, çevrecilerin kaygıları da bu anlaşmaları yokuşa sürebilir. Ben Türkiye'nin tercih edilen bir aday olacağına ve bu anlaşmayı yapabileceğimize inanıyorum.
I, I believe Turkey presents a, a very favorable possibility, and I would think that's something that we could do.
Giderek küreselleşiyoruz. Bu yüzden de bu konuya küreselleşme açısından bakmalıyız.
I'd have to look at the, the facts and the constituency groups, but I think, uh, that we're getting more and more global, and we have to look at things of global nature, and we know that would be important to Turkey and important.
Bu anlaşmayı imzalamak hem Türkiye hem Amerika için önemli. Ayrıca böyle bir anlaşma Türkiye'nin bulunduğu bölgenin de yararına olur.
Steve Cohen, Amerika'nın Türkiye ile mevcut güçlü bağlarını daha da geliştirmek istediğini, ikili ticari ilişkilerinde buna paralel şekilde ilerleyeceğine inandığını söyledi. Cohen, ikili siyasi ilişkilerde öne çıkan bölgesel sorunlar konusunda ise şu görüşleri dile getirdi.
Turkey has a, a, a primary goal of having uh,
Türkiye Orta Doğu'da bir lider olarak kabul görmek istiyor. Tek lider olmasa da önde gelen bir lider olarak görülmek gibi temel bir hedefi var.
authority recognized as it should be as a major player, if not the major player in, in the Middle East.
Biz de bu görüşe katılıyoruz. Arap Baharı sırasında Türkiye bir liderdi ve hala da devam ediyor bu süreç.
We recognize that as well. We saw how the Libyans were very uh, desirous of President Erdogan's visit and, and, and how he set a certain pathway for them to.
Arap Baharı devam ediyor. Erdoğan demokrasi fikrine yeni olan bu yerlerde özel şartlarda bile bu ilkenin yaşatılabileceğini gösterdi.
Steve Cohen özellikle de ticari ilişkiler öne çıktığında Türkiye ile Amerika arasında İran'la ilgili olarak zaman zaman ortaya çıkan görüş ayrılıkları konusunda da şunları söyledi.
Iran has had a very Uh, antagonistic policy towards the United States.
İran, Amerika'ya karşı tamamen düşmanca tutum sergiliyor.
Uh, I believe that that will change over time.
Ama ben bunun zamanla değişeceğine inanıyorum. İran'da özgürlük için yanıp tutuşan, Batı kültürüne değer veren genç bir kuşak var.
There's a young population in Iran that burns for freedom as well, that values Western uh, culture and will not allow what's happened to continue to suppress freedom of expression and um, their interest in travel and being part of the world community.
Bu kuşak, ifade ve seyahat özgürlüklerini kısıtlayan, dünya toplumuna katılımlarını engelleyen baskıcı tutumların devamına izin vermeyecektir. Ben İran'ın zaman içinde dünya toplumunun yeniden bir parçası olacağına inanıyorum. Elbette Türkiye'nin İran'la yakınlığını, aralarındaki ticari ilişkiyi anlıyoruz.
I think Iran will become more a part of the world community.
Ama İran'ın nükleer silah edinme çabasından vazgeçmesi gerekir.
Um, what happened in nineteen seventy-nine still hovers.
Biz buna izin veremeyiz.
Um, what has been said about Israel and some of the, the histrionics from Iran,
Bu yüzden de Amerika'nın konuyla ilgili önceliği budur.
Türk-Amerikan ilişkilerini Suriye ve İran gibi bölgesel güncel konular kadar tarihe uzanan ancak yakın bir zamanda yeniden Kongrenin gündemine gelecek bir konuda tekrar sınavdan geçirecek gibi görünüyor. Bu da Amerika'daki Ermeni diasporasının Ermeni soykırımı iddiaları ile ilgili olarak Kongreye bu konuda yeni bir tasarı sunması olasılığı. Özellikle bin dokuz yüz on beşin yüzüncü yılına denk gelen iki bin on beş tarihi yaklaşırken lobi faaliyetlerini güçlendirmesi beklenen Ermeni lobisinin bu konuda ilişkileri zorlayabileceği tahmin ediliyor.
I just know that it'll, it'll, I'm sure the issue will surface in the Congress again.
Bu konuda bir tasarının yeniden Kongrenin gündemine gelmesini bekliyorum.
Once again, I think it's bad for our Turkish-American relations. The Turkish people don't want the resolution passed.
Bu da bir kere daha Türk-Amerikan ilişkileri açısından kötü bir gelişme olacak.
And I will try to surface in the Congress again. Once again, I think it's bad for our Turkish-American relations.
Çünkü Türkler bu tasarının geçmesini istemiyor.
The Turkish people pass.
Ben de elimden geldiğince böyle bir tasarının kabulünü engelleyeceğim.
And I will try to see the resolution pass because I don't think it's the province of the United States Congress.
Steve Cohen bu tür bir tasarıyı onaylamanın Kongrenin görev alanına girmediği görüşünü de savunuyor. Melek Çağlar, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'nın Irak işgalinin üzerinden geçen on yılın ardından Irak demokrasisinde hala tecrübesizlikten kaynaklanan sorunlar yaşanıyor. Bazı eski Amerikalı yetkililerse ülkenin hala Amerika'nın desteğine ihtiyacı olduğunu, Washington'un Irak'ta daha fazla sorumluluk almayı sürdürmesi gerektiğini söylüyor. Amerika'nın Sesi'nden Jeff Seldin'in haberi.
Bağdat'taki Sadr bölgesinde intihar saldırısının ardından gökyüzüne dumanlar yükseliyor. Bu saldırı Amerikan işgalinin yıl dönümü nedeniyle yapılan saldırılardan sadece biri. Bir başka saldırıya hedef olan bir bölgeye hayal kırıklığı hakim. Bazı eski Amerikalı yetkililer şiddeti Amerika'nın Irak'ta azalan umutlarının sembolü olarak görüyor.
Şimdi dengeyi kaybetmiş gibi görünüyoruz. Dengeyi yeniden kurmamız gerekiyor.
Amerika'nın Bağdat eski Büyükelçisi Ryan Crocker, özellikle bölgedeki etkisini arttırmak isteyen İran karşısında Irak'ı önemli bir müttefik olarak görüyor.
Bence Amerika'nın yeniden daha fazla sorumluluk almasını saygıyla karşılayacak ve takdir edeceklerdir. Bölgede askeri birliklerimiz varken ya da üst düzey diplomatik ilişkimiz varken böyleydi. İran'ın etkisine karşı dengeleyici bir unsur olmuştuk.
Irak'ın eski Washington Büyükelçisi Samir Sumeyda da Amerikan desteğiyle Bağdat'ın daha fazlasını başarabileceği görüşünde.
İstikrarlı ve dengeli bir Irak, bölgenin istikrarı için çok önemli.
Ancak Amerika'nın eski Ulusal Güvenlik Başdanışmanı Zbigniew Brzezinski gibi bazıları da bunların boş umutlar olduğu uyarısında bulunuyor.
Eğer Irak Savaşı'ndan bir şey öğrendiysek, o da Amerika'nın her şiddet yanlısı gruba karşı askeri bir müdahalede bulunmak zorunda olmadığıdır. Böyle bir politika bir siyasi intihardır.
Brzezinski'ye göre Amerika'nın Irak müdahalesi bölgedeki istikrarsızlığın ve diğer sorunların en önemli sebeplerinden biri. Amerikan politikası bugünlerde Suriye ve İran'a yoğunlaşmışken Iraklılar günlük hayatlarında şiddet ve belirsizlikten kurtulma çabalarına devam ediyor. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.
Rusya'daki büyük şirketler Güney Kıbrıs'ın bankacılık sektöründe yaşanan krizi yakından izliyor. Zira oradaki nüfusun yüzde beşini oluşturan Ruslar için Güney Kıbrıs bugüne dek Euro bölgesinin güvenli kıyılarını temsil ediyordu. Şimdi ise endişeler haliyle arttı. Amerika'nın Sesi muhabiri James Brook'un haberi.
Yıllardır Güney Kıbrıs'taki inşaat şirketleri Rusların adaya yatırım yapmasını teşvik ediyor. on yıldan kısa bir sürede kırk bin Rus Güney Kıbrıs'a taşınırken Ruslar şimdi nüfusun yüzde beşini oluşturuyor. Güney Kıbrıs'ın Ruslara çekici gelen tarafı sadece Moskova'nın soğuk kışlarından kaçıp tadını çıkardıkları Akdeniz güneşi değil. Güney Kıbrıs Ruslar için düşük vergi oranları, bunaltmayan kontroller ve Euro bölgesi güvenliği anlamına geliyor. Moskova'nın yeni işyeri bölgesindeki gökdelenlerin çoğu boşken Rusların Güney Kıbrıs bankalarında otuz iki milyar dolar parası var. Güney Kıbrıs, ekonomisi kendisininkinden yetmiş beş kat büyük olan Rusya'nın en büyük dış yatırımcısı. Skype'tan konuştuğumuz New York Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden Profesör Mark Galeotti, Rusların para hareketlerini inceliyor.
First and perhaps most uh, strikingly, it's been the den for all kinds of dirty money, criminal money, but also just simply money that is avoiding tax in Russia.
Güney Kıbrıs her türlü suçla ilgili kirli paranın geldiği bir merkez. Ayrıca Ruslar için vergi kaçırmayı kolaylaştırıyor. Rus oligarşisi için Güney Kıbrıs çok önemli.
Rus milyonerleri için Güney Kıbrıs en az vergi ödemek için kilit bir ülke. Güney Kıbrıs'ın karanlık kişiler için güneşli bir cennet olması geçtiğimiz hafta International Herald Tribune gazetesinde karikatür olarak yayınlandı. Karikatür, kara para aklama ve yasa dışı parayı yasallaştırmayla ilgiliydi. Profesör Galotti'ye göre Güney Kıbrıs, Rusya'nın yeni orta sınıfı içinde güvenli bir bankacılık cennetiydi.
There was a sense that Cyprus gave you security as well as a suntan.
Birçok kişi Güney Kıbrıs'ın bronzlaşmanın yanında güvenlik de sağlayabileceğine inanıyordu.
Bütün bunlar Güney Kıbrıs'taki bankacılık krizi ve yüz otuz bin doların üzerindeki her yatırım için yüzde kırklık vergi oranı koşuluyla sona erdi. Ruslar kararı Rus bayrakları ve pankartlarla protesto etti. Moskova'da Evans Emlak Şirketi'nin yöneticisi Maxim Mokeyev'e göre Ruslar bu vergiyi düşmanca bir hareket olarak görüyor.
Personally, and you know, it's a sort of trust issue that is completely gone because they've pretty much confiscated forty percent of the, uh, of the deposit.
Bunu çok kişisel algıladılar. Bu güvenin kaybolması anlamına geliyor. Çünkü yatırılan paranın yüzde kırkına el konuldu.
Ruslar döviz kontrollerinin yıllarca sürebileceğine inanırken zenginler paralarını bir an önce çekmeye çalışıyor.
Uh, the, the almost hourly flights to Cyprus were uh, full of Russian businessmen flying over to Cyprus to try to um, you know, use uh, sort of do, do it the Russian way, use their connections, use their...
Saat başı sefer yapan Güney Kıbrıs uçakları Rus iş adamlarıyla dolu. İş adamları bağlantılarını kullanarak ellerinden gelen her şeyi yapıp paralarını çekmeye çalışıyor.
Mokeyev, Güney Kıbrıs'taki yazlık ev fiyatlarının Rus alıcıların uzak durmasıyla yüzde elli oranında düşmesini bekliyor.
Cyprus has completely lost any trust from any investor or any
Güney Kıbrıs yatırımcıların güvenini tamamen kaybetmiş durumda.
Güney Kıbrıs Rus turistler için hala bir cennet olabilir ancak Rus yatırımcılar için artık cazip değil. Çağrı Tanyol, Amerika'nın Sesi, Washington.
Washington'dan yaptığımız canlı yayının burada sonuna geliyoruz. Programımızı ya da haber ve özel söyleşilerimizi amerikanın sesi nokta com adresinden yeniden izleyebilir, takip edebilirsiniz. Yarın aynı saatte yirmi kırk beşte gündemde öne çıkan maddelerle yine buradan Washington'dan karşınızda olacağız. İyi akşamlar.